Herkese selam, YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Luna Park'a geldik işte. Biliyorsunuz bence.
Yani niye geçmiyorsunuz? Geçmeyi beklemiyor musunuz?
Evet, geçmeyi bekliyoruz.
Evet, geçebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böyle Luna Park'a geldik. İlk önce ee, binmelik yerler nerede acaba?
Bu tarafta.
Ha tamam o zaman gel gel River ve Gul. Buradan bir şey almak ister misiniz? İstemiyorum ben anne. Ama su alalım. İki tane. İki mi alayım bir mi? Bir tane. Üç tane alayım bence. Aa evet. Şey. Şöyle.
Merhaba.
Merhaba merhaba, su alacağım. Tamam, üç suyu da alıyoruz. Evet arkadaşlar, üç suyu da aldık, şimdi binmelik bir yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sanırım buradan gidiyoruz. Evet. Şu suları da çantaya mı koysak? River, buradan bir şey ister misin? Hayır. Tamam o zaman gidelim. Aa, burada bir tane oynamalık bir şey varmış. Ben, kim, oyn kim oynamak ister? Ben. Ben oynamak istiyor muyum? Hem, hem... Bilmem ki. Evet evet oynamak istiyorum. Evet. Şu suları da çantaya mı koysak ya? Şöyle koyalım. Evet hadi oynayın, ben de sizi çekeyim. Ben şöyle. Ben de maviyim o zaman. Evet başladı. Ben kazandım. Ben kazandım. Buraya, buranın kim, kimse sahibi değil mi ya? Ha, benim oranın sahibi. No. <laughs> Kim kazandı? Sen kazanmışsın. Değil mi? Ben kazandım. Yuppi. Buradan bir tane oyuncak alabilirsin. Bunu istiyorum. Tamam o zaman. Al. Hadi gidelim, başka bir şey oynayalım. Aa, burada dönme dolap varmış. Ha, oranın bakı bak oraya, buraya da ben bakıyorum. Tamam o zaman. Ee, çocuğumuzun boyunu ölçmeliyim. Bin, binebiliyor mu diye. Tamam. Ee, bilmiyorum ki. Evet, binebiliyor. Boyu geçiyor. Yani büyük. Ee, işte binebiliyor ya. Tamam o zaman biz binelim.
Ben buna bineceğim, ben buna bineceğim. Pembe, pembe, pembe. Tamam. Ben de yeşile binmek istiyorum. Ben de turuncuya bineceğim o zaman. Tamam, başlatıyorum. Hızlı mı yavaş mı orta mı? Orta. Ben bunlara bir şaka yapayım ya. Aa! Bu ne? Yuppi, çok eğlenceli. Aa, bağırıyor. Niye bağırıyor bu ya? Neyse, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Evet, şimdi şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi ikinci tarafa gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ikinci tarafa. Aa, arkamdan tren bile geçti. Evet arkadaşlar, ikinci tarafa geldik. Evet arkadaşlar. Ya insenize be. İniyoruz, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Buraya gidelim. Burada böyle. İster misin River? Evet, istiyorum, istiyorum, istiyorum. Oynayabilirsiniz. Tamam, o zaman alalım. Yani oynayalım. Gel River. Şöyle e, başlat. Bunun başlatma yeri var mı? Yok. Kendiniz oynadıkça o çalışıyor. Ben şunu istiyorum. İstediğim geldi. İstediğim geldi. İstediğim geldi. İstediğim geldi. Nasıl istediğini aldın ya? Ben alayım anne. Bunu da çantaya, bunu çantaya koyalım o zaman. Şunu da. Şurada da bir tane bir şey varmış ya, bilmelik. Ona da ben bakıyorum. O zaman binelim. Boya bakayım ilk önce bir. Binebiliyorsunuz üçünüz de. Tamam, o zaman biz de binelim. Ben pembeye bineceğim. Pembe, pembe, pembe. Ben de şu yeşil olana bineceğim. Gel kızım. Çantayı buraya bırakabilir miyiz? Evet, bırakabilirsiniz. Evet ve bitiyor şimdi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İlk ben deneyeceğim. Ben neredeyim? Tamam, buradaymışım. Hadi şimdi de şu son yere gidelim. Tamam, gidelim. Gideyim. Ve çantamı alayım.
Aa, burada böyle tren varmış yengeçli. Evet, durmasını bekleyeceksiniz şimdi. Ve durdu. Ben de ineyim ya. <laughs> Ben buna bineceğim. Ben buna bineceğim. Ben? Başka var mı buradan gelen?
Bilmiyorum. Yok sanırım, bilmiyorum.
Aa, varmış.
İnebilirsiniz. Siz de inebilirsiniz.
Tamam o zaman öbür yere gidelim. Üçüncü yere yani. Anne balon. Balon mu? Nerede balon? Burada. Bunu istiyorum. Tamam al kızım. Bunu değil dur. Şunu. Buranın bu balonları da ben satıyorum. Ama yani satmıyorum. Satıyorum satmıyorum. Gelin balona. Balon balon balon. Balona gelin. Balon. Hadi üçüncü yere gidelim. Evet geldik üçüncü yere. Size bu sefer de ben seni beklemeyeceğim. Tamam bekleme. Buraya gidelim hadi. Bu neymiş böyle ya? Garip bir şey. Üçünüz de binecek misiniz? Binebiliyor mu yani çocuk? Binebiliyor mu? Binebiliyor muyum? Boyunu ölçelim bir gel. Hı. Binebiliyorsun. Tamam. Kızım balonunu bana ver uçmasın. Başlatıyorum o zaman.
Ah, bu ne? Baba, anne, bu ne? Çok hızlı bu. O zaman yavaşlatayım biraz. Heh. Hala bu çok hızlı. Böyle mi yapayım istiyorsunuz? Hayır, böyle tepede kalabileyim. Bitti. <laughs> Bu ne ya? Tepede kaldınız gerçekten de. Hı. Neyse tamam, açıyorum. İnin. Evet arkadaşlar, şimdi son yere gidiyoruz. Buradan bir şey ister misiniz? Hayır. Tamam o zaman. Evet şimdi de binelim hadi. Ee, çocuğunuza bir bakabilir miyim? Bakın. Hmm, dur bakayım. Tamam, binebiliyor. Hadi gel. Bu çok eğlenceli bir şeydir. Bence. Çünkü böyle garip bir şeye benziyor. Başlatıyorum. Başlatın. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu neydi ya? Bir de bir daha. Bu neydi ya? Bu neydi? Aa, bir daha mı? Bitti değil mi? Bitti. Bu son. Sonunda bitti. O neydi ya? Sonunda bitti ya. Anne o neydi ya? Bir daha böyle bir şey bilmeyelim. Bence de bilmeyelim ya. Burada birazcık bir şeyler mi yesek? Ben acıktım. Bence de ya.
Evet arkadaşlar, şimdi aldık yemeklerimizi yiyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye.